Bulut ve Hasan Kurtulmuş'la derin analiz T R T Haber'de.
İyi akşamlar değerli izleyenler. Pazartesi Sendromu'na hoş geldiniz. T R T Haber ekranlarında Nihal Bengisu Karaca ve Murat Yılmaz'la e, birlikte yaklaşık elli dakika boyunca sizlerin karşısında olacağız. E, gündemde epey konular var. Fakat biz e, özellikle e, sosyal e, medyanın biraz daha köpürtülmüş ve bugün için çok etkili gibi gözüken ama e, aslında çok da sahici ve kalıcı olmayan gündeminden ziyade e, ülkenin e, gerçek gündemini yakalamaya çalışacağız bu programda. E, bunların başında Türkiye'nin e, bir süredir e, yaşadığı barış e, süreci e, geliyor. E, çözüm sürecinde e, geçen hafta önemli e, adımlar e, atıldı. Hafta sonu Nevruz Bayramı'ydı bildiğiniz gibi. Milliyetçi e, Hareket Partisi de kongresini özellikle Nevruz'a e, denk getirdi. E, bu da anlamlı bir e, mesajdı. Nevruz'un e, pek çok bölgemizdeki halkın ortak paydası, ortak keseni olduğunu da böylece e, görmüş, hatırlamış olduk bir kere daha. E, Öcalan'ın mektubu Diyarbakır'daki Nevruz'da okundu ve e, önemli yankıları oldu bu e, mektubun. Yine mektubun içeriği, mesajı, verdiği mesajlar, bunları Murat Yılmaz ve Nihal Bengisu Karaca ile birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Ve son olarak da Almanya, Frankfurt'ta yaşanan olaylara da değinmeye vaktimiz kalırsa çalışacağız. İsterseniz sizden başlayalım Nihal Hanım. yirmi bir Mart günü Öcalan'ın mektubu okundu. Daha önceki Öcalan'ın iki bin on üçte bir mektubu vardı. O da epey ses getirmişti. Orada biraz daha e, İslami dini vurgular da öne çıkmıştı. Bu mektupta daha çok e, işte halkların kardeşliği, demokrasi e, ve en önemlisi de silahların bırakılması için kongre e, çağrısı e, öne çıktı.
Hı hı.
E, siz nasıl gördünüz e, mesajı? E, tatmin edici miydi barış süreci açısından, yoksa e, biraz şey mi kaldı, zayıf mı kaldı?
Ya tabii iki bin on üçe oranla iki bin on üç yirmi Mart, yirmi bir Mart Nevruz'unda yapılan çağrı gerçekten bu ülkenin, bu toprakların diline hakim, e, İslam ortak paydası altında birleşmeye, barışmaya, bütün sorunların tarihsel, dinsel ortak paydalar üzerinden aşılabileceğine dikkat çeken, bin yıllık kardeşlik de vardı orada, ümmet de vardı, İslam ortak çatısı, paydası da vardı.
Bin yıllık kardeşlik vurgusu.
Ama biz hani iki bin on dörtten beri gerçekten tekrar hani P K K'nın neşet ettiği o Marksist-Leninist dile yeniden dönüş görüyoruz. iki bin on dört Nevruz'undaki çağrıda da yine o bildiğimiz sol jargona uygun bir yani <clears throat> amaç itibariyle iyi niyetli olabilir.
Evet.
Yine bir barış vurgusu tabii ki taşıyordu. iki bin on beşteki geçtiğimiz günlerdeki çağrıda yine barış ortak teması, silahsızlanmaya dair temennileri ve tam olarak kesin tarih vermediği için yine hafif boşlukta kalan, biraz havada kalan e, fakat buna rağmen e, silahsızlanma yoluna girdiği, e, girdiğini belli eden bir çağrı olmakla beraber çok seküler, sekülerist bir dil ve tekrar o P K K, H D P, B D P hani o çizginin e, sol tandansına uygun bir çağrı, bir metin söz konusuydu.
Bir boşluk kaldı böyle. Evet. Yani P K K'nın klasik jargonuna döndü bir anda.
Evet, evet.
Marksist-Leninist örgüt jargonu.
Kesin tarih verildi verilmedi. Aslında mektupta kesin tarih vardı. Sonradan Cumhurbaşkanı